Sevgili dostlar, değerli takipçilerim, gündem o kadar hızlı değişiyor ki biz de bu gündeme ayak uydurmaya çalışıyoruz ve gündemle ilgili düşüncelerimizi, fikirlerimizi, yorumlarımızı ve çözüm önerilerimizi her zaman olduğu gibi yapacağız. Gündemin birinci maddesinde kur korumalı mevduat hesaplarında nihayet sona gelindi. Dünyada hiçbir örneği olmayan, hiçbir yerde görmediğiniz kur korumalı mevduat hesaplarını mucitlerimiz getirdiler, Türk ekonomisinin ortasına koydular. Ve sonuç ne oldu? Hazine milyarlarca lira ödeme mecburiyetinde kaldı. Merkez Bankası zararları, hani çölde bir şey aranıyordu, bir suçlu aranıyordu. Merkez Bankası suçlu oldu. Merkez Bankası'nın zararı oldu. Kur korumalı mevduat hesaplarından doğan zararlar. Nihayet ve nihayet Sayın Maliye Bakanı bir açıklama yaptı. 30 Haziran'dan sonra kur koruma mevduat hesaplarında kurumlar vergisi istisnası uzatılmayacak, kaldırılacak. Peki başka ne dedi? Türk lirası cazip hale getirilecek. Şimdi ben soruyorum. Doların 30 liranın altına düşmemesi için alım yapan bir Merkez Bankası'nın olduğu bir ülkede Türk lirasını nasıl cazip hale getireceksiniz? Türk lirası cazip hale gelirken elinizdeki tek enstrüman faiz. Faizleri de düşüreceksiniz. Enflasyonun ortalama yıllık %60 üzerinde seyre devam ettiği bir ülkede Türk lirası nasıl cazip hale gelecek? Yani cari işlemler dengemiz mi fazla? İhracatımız mı patladı? Herkes Türk lirası taşımaktan çok mu memnun hale geldi? Ve enflasyondan dolayı halkımız perişan halde değil mi? O zaman ister istemez soruyoruz. Nasıl? Türk lirası nasıl cazip hale gelecek? Sonra bir açıklama daha var. Sadece kesimler değil, bütün halkımız buna katlanacak. Evet, zaten bütün halkımız katlanıyor. Bunda bir tereddüt mü var? Yani özellikle dar gelirliler bu işin cefasını çekiyorlar. Ama sefasını sürenler maalesef mutlu azınlık. Evet, gündemde tabii çok sevinerek söylemek istiyorum. Bu kur korumalı mevduat hesabı acubesi ortadan kalkılıyor. Ama faizlerin düşmesini beklemek bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir ülkede biraz hayal olur.
İkinci konumuz çok taze. Belki otomobil almayı düşünenler falan için de fevkalade önemli. Bir kararname çıktı, bir karar çıktı. Kararda Çin menşeli otomobillere daha önce yüksek vergi uygulanıyordu. Gümrük vergisi uygulanıyordu. Yalnız elektrikli otomobillere. Bunun kapsamı genişletildi. Tüm yakıt tiplerine göre bir uygulamaya geçildi. Mevcut da %10 gümrük vergisine ilave bir vergiydi. Bir de sınır getirildi. 7.000 dolardan az olamaz. Yani Çin menşeli otomobillerin gümrük vergisi 225 bin lira gibi bir rakamla sınırlandı. Tabii gümrüklü değer üzerinden ÖTV ve KDV de ödendiği için bu ister istemez fiyatlara doğrudan doğruya yansıyacak. Tabii aynı oranda yansımayacak. Bunun için bunu tabii halkımız ek vergi geliyor falan. Hayır, yanlış anlamayalım. Çin menşeli otomobillerin ki 29 bin civarında ithalat yapılmış 12 çeşit Çin menşeli otomobil Türkiye'de şu anda seyahat halinde. Yani şey yapmış devletimiz, elektrikli otomobiller için getirdiği düşük vergi oranını bu sefer şey yapmış, değiştirmiş. Yani bir politika değişikliği diyelim. Biliyorsunuz 3 Mart 2023'ten beri Çin menşeli elektrikli otomobillere %40 ek vergi uygulanıyordu. Bu genelleştirilmiş. Bundan dolayı da işte mazotlu veya benzinli diğer modellerde de bir fiyat artışı gelecek gibi gözüküyor. Tabii ben burada daha makro bir şeye değinmek istiyorum. Çinliler Türkiye'de fabrika kurmak istiyorlardı ve bunun hazırlıkları yapılmıştı. Özellikle bir model ki reklama girmez herhalde çünkü sokaklarda gördüğümüz şeyin reklamı olmaz. Chery dedikleri model için fabrikayı Türkiye'de kurulacaktı ve Avrupa'ya Türkiye'den gidecekti. Ama sisteme güvenemediği için Türkiye ekonomisine veya yani şöyle söyleyeyim, bizlere güvenemediği için adam fabrikasını getirip Türkiye'ye kurmadı. Halbuki bir otomobil fabrikasının üst olarak Türkiye'de kurulmasının fevkalade önemli yararları olurdu. En azından diyelim ki bir fabrikada 5000 kişi çalışacaksa aileleriyle, çevresiyle ve diğer sektörlere beraber 50 bin kişilik bir istihdam yaratması söz konusu olurdu. Ama Çinliler sonunda bizi tercih etmediler.
Gündemde bulunan üçüncü konu biraz ekonomik değil ama her olayın bir ekonomik boyutu olduğunu her vesileyle söylerim. Biraz ekonomik boyutuna da değinerek gireceğim. Cumhuriyet hükümetleri boyunca üniversite mezunu olmak ve üniversiteyi okumak çok önemli addedildi. Ve neredeyse köylüsü, kentlisi, şehirlisi çocuklarını üniversitelerde okumak için, okutmak için, hatta Türkiye'de üniversitelere giremeyen çocukların varlıkları eğer müsaitse Rusya, Kıbrıs, Romanya, Polonya, yani İngiltere, Amerika gibi ülkelere eğitime gönderildiğini biliyoruz. Ama çözemediğimiz sorun ne? Bu gençler üniversiteyi bitirecekler. Sokakta üniversite mezunu milyonlarca gencimiz var. Yüz binlerce değil. Bu yıl liselerimizden yüz binlerce gencimiz, çocuğumuz mezun oldu ve üniversite sınavına girdiler. Sonunda ne oluyor? Ondan sonra siz bunlara istihdam olanağı bulamadığınız için, ülkede üretimi artıracak faktörler gelişmediği için artık devlet de bugün 5.1 milyon kamu çalışanıyla yürütülen bir devlet de daha fazla memur alamayacağı için bir işsizler ordusu aldı başına gidiyor. Peki buna üzülmeli miyiz? Evet, üzülmeliyiz. Üniversite mezunu olmak tek başına bir meslek sahibi olmak anlamına gelmiyor. Yani üniversite mezunu bir üniversite diploması alıyor. Bir meslek değil. Ve meslek sahibi olamadığı için de iş bulamıyor. Gelelim özel sektör tarafına. Özel sektör tecrübe istiyor. Peki bu gençler nerede tecrübelenecekler? Nerede tecrübe kazanıp da ülkeye hizmet edecekler? Nasıl ailelerini, evlerini geçindirecekler? Nasıl yaşamlarını sürdürecekler? Bugün babalarının, annelerinin emekli maaşıyla yaşayan milyonlarca gencimiz var. Peki yanlış neredeydi? İşte yanlış buradaydı. Hatta biz bir ara müthiş düşünür devlet adamlarımız açık üniversiteler yaptılar. Açık üniversitelerden de milyonlarca çocuğumuz mezun oldu. Onlar da işsizler ordusuna katıldılar. Peki ne olmalıydı? Biz hiç şunu düşündük mü? Teknik okullar, teknik liseler, sanat okulları. Yani ara eleman yetiştiren okullara ağırlık vermek daha önemli olmaz mıydı? Biz bunları kapatıp bunların yerine başka okullar açma telaşı içine girdik. Ve siyaseten bütün illerimizde üniversitelerimiz var. Ve binlerce, yüz binlerce, milyonlarca üniversite mezunu ve sonunda bir işsizler ordumuz var. Bunlara istihdam yaratamıyoruz. Şimdi buradan şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınızı yurt dışında okutuyorsunuz. Tamam, çok güzel. Eğitim alıyorlar, eğitimlerini tamamlıyorlar. Peki Türkiye'ye döndüklerinde işleri hazır mı? İşleri var mı? İş bulabilecekler mi?
Yani esas olanın istihdamı artırmak olduğu bir ülkede biz işsizler ordusunu büyütmekle meşgulüz. Sayısı şu olur, bu olur, işsizlik sayısı düştü derler, çıktı derler ama bir realite var. Üniversite mezunları işsiz ve dünyanın pek çok ülkesinde göremeyeceğiniz kadar işsiz. <laughs> Bizim değerli arkadaşlarımız, ekonomistlerimiz veya düşünürlerimiz hemen Amerika'yı falan örnek verirler. Ya Amerika 50 vilayet, 330 milyon nüfus. Yani bugün Ankara'nın nüfusu olmuş 6 milyon, İstanbul olmuş 20 milyon. Siz Amerika'da 50'ye bölün 330'u bulamaz, 10 milyonluk eyalet bulamazsınız. Var tabii 10 milyonun üzerinde nüfusu olan eyaletler muhakkak var. Var ama bizim problemlerimizle başkalarını örnek almamız yanlış. Bizim bir Türk ekonomi modelini geliştirmemiz lazım. İstihdamı artıracak, üretimi artıracak, bütün bu üniversite mezunu gençlerimizi kapılarda bekletmeyecek, tarıma sokacak, sanayiye sokacak, üretime sokacak şeyler yaratmamız lazım. Yoksa evet üniversite sınavı yapılıyor. Maalesef diyelim işte 1 milyonun üzerinde gencimiz sınava girecek. Bunların kaç tanesi üniversite şansı yakalayacak? 100 bin, 200 bin. Gerisi gelecek yıl, gelecek yıl, gelecek yılda da sayılar artacak. Bunların köklü çözümü eğitimi tabana indirmek, ara kademe eğitimine önem vermek. Yani bu ara kademeyi önemsememiz lazım. Tekniker yetiştirmek gerekiyor. Sanat okulları mezunlarına ve bu söylediğimiz ara eğitime önem vermediğimiz sürece üniversite kapılarına gelip yığılma oluyor. Üniversite mezunları da işsizler ordusunun bir parçası oluyor. Ve bunun sonucu sosyal patlamalardır. Bunun sonucu işte duyduğumuz o hani kavgalar, aile içi kavgalar, efendim gençlerin işsizliğinin yarattığı sorunlar Türkiye'de dağ gibi büyümeye devam ediyor. Gelin bunları halının altına süpürmekten vazgeçelim. Oturalım, temel eğitim sisteminden başlayarak herkesin iş bulabileceği, aş bulabileceği, ev kurabileceği, insan yaşamına layık imkanları zorlayalım. Ve buna göre eğitimimizi şekillendirelim. Evet, bugünkü videomuz burada bitiyor. Lütfederseniz YouTube kanalıma üye olunuz ki ben de sizlerden aldığım cesaretle daha güzel yayınlara devam edeyim. Abone olmayı unutmayınız. Hepinize sevgiler, saygılar.